Merhaba, biliyorsunuz ki deprem ülkesinde yaşıyoruz. Büyük beklenen bir İstanbul depremi var. İstanbul depremi dışında da birçok deprem var. Ee, Karasu ile ilgili şunu belirtmek istiyorum. Bakın burada gördüğünüz ve komple binalar üç yıl, üç katlı. Sahil kısımda onlar doksan dokuz depremin öncesi büyük bir ihtimal yapılanlar beş katlı, çarşı içinde var bazı binalar altı katlı. üç kat veya üç katın üstünde e, küçük bir e, çatı katı olanlara belediye izin veriyor. Ben ilk gördüğüm zaman temel yapılırken şey diyordum. Ya ne kadar kısa sürede evi yaptılar, bitirdiler. İlk sene e, işte eşyaları getirdik. İşte aradan dört beş ay geçmişti aldıktan sonra. Dedim ya binalar bitmiş, insanlar taşınmış. Ee, şaşırmıştım. Ya dedim temel kazmadan falan yapıyorlar e, temelleri falan. Buranın zemini kum zemin. Ee, doksan dokuz depreminde Karasu'da sadece iki tane bina yıkılmış. O binada kesin büyük bir ihtimal burada Karadeniz evleri var ve çok eski, bakımsız, kullanılmayan evler. O evlerdir. Ee, benim gördüğüm o kısa sürede yapılıyor, temel yok dediğim evler. Hani e, TOKİ evlerinde aa çok adi uygun malzeme kullanıyor, TOKİ kalitesiz ev yapıyor deniliyordu ya. Hani hiçbir TOKİ evi yıkılmadı bu depremde, doksan dokuz depreminde. Burada da zeminde radye temel kullanıyor. Ben temellerle ilgili bir araştırma da yaptım. Binanızın altını e, dış cephe çevresi kaç metrekare ise ona göre e, temel yapıyorlar ve binanızın komple altını kaplıyor. E, buna radye temel deniliyor. E, TOKİ konutlarında da radye temel kullanıyor. Bakın karşı taraf birinci kat satılık. kırk beş maksimum elli metrekare. sekiz yüz yetmiş bin istiyormuş. Gri ev bizim yaşadığımız apartman. Onun sol tarafında en üst katta bir daire var. Orası da iki artı bir. Orası dokuz yüz elli bin lira istiyor. Yeni yapılan binalar e, en uygun fiyat bir buçuk civarından başlıyor. iki e, milyonu buluyor. E, ama şöyle e, sekiz on yaşında e, veya on iki on üç yaşında olan e, daireleri e, bir milyon altında bulabiliyorsunuz. Zemin kum zemin, yapılan temellerde radye temel.
Sağlam bir temel yapıyorlar. Tabii ki e, deprem kuşağında yaşadığımız için de e, hani kim ölür kim kalır bilemiyoruz ama dediğimiz gibi doksan dokuz depreminde sadece iki tane Karasu'da bina yıkılmış. Sakarya'da birçok bina yıkılmıştı. Her yer çok kötüydü. Rabbim bir daha hiçbir şehirde hiçbir kimseye yaşatmasın. Bana bugünlük yürüyüş bu kadar yeter. Gideyim evimde birazcık dinleneyim. Yapacağım işlerim var. Onları yapayım. Ev işi değil, kendi işim var. Ee, onları yapmam gerekiyor. Şu anda özel bir sipariş hazırlıyorum. Ee, kaldığım yerden devam edeyim.